Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Dün bir öğrencimle derste çözdüğümüz iki soruyu sizlerle paylaşmak istedim. Sorularımız Bilgi Sarmal Problemler kitapçığının simülasyon testinin on ikincisinden. Tanımlaması çok zor oldu. Simülasyon on ikiden. İlk sorum şu şekilde. İki farklı modda çalışabilen bir taşınabilir güç deposu birinci modda çalışırken bataryası boş bir telefonu üç saatte. İkinci modda çalışırken bataryası boş bir telefonu iki saatte şarj edebilmektedir. Bu alet ikinci modda çalışırken birinci moda göre birim zamanda yüzde seksen daha fazla enerji harcamaktadır. Buna göre birinci modda çalışırken altı defa telefon şarj edebilme kapasitesine, kapasitesine sahip olan bu güç deposu ikinci modda çalışırken kaç defa telefon şarj edebilir? Her bir telefonun batarya kapasiteleri aynıdır diyor. Arkadaşlar zor gibi gözüken ancak kolaylaştırabileceğimiz bir soru. Şimdi yazarak daha rahat anlarsınız arkadaşlar. Küçükken problemlerde istenen, verilen şeklinde düşündürüp bize çözdürüyorlar hatırlıyorsanız. Şimdi ne yapılmış öncelikle bir bakalım. Birinci mod var. Birinci mod var. Bir de ne var arkadaşlar? İkinci mod var. İkinci mod. Tamam. Birinci modda olay neymiş arkadaşlar? Sallıyorum on elektrik harcasın. Enerji harcasın. İkinci modda diyor ki birinci moda göre yüzde seksen fazla. Onun yüzde sekseni sekizdir, toplarsam on sekiz. Tamam, bu cepte. Şimdi diyor ki birinci modda çalışırken altı defa telefon şarj edecek. altı defa telefon şarj ediyorsa bir telefonu üç saatte dolduruyor gördüğünüz gibi, şuraya dikkat. altı kere üçten on sekiz saat çalıştıracağım. on sekiz saat. Çalıştırayım arkadaşlar. on kere on sekiz ne yapar? yüz seksen elektrik gider. Şimdi burada x kere çalıştıracağım o zaman. Burası da on sekiz e çarpı x. Buradan x gördüğünüz gibi on saat çıktı. Tamam. on saati bulduk arkadaşlar. Neyi soruyorlar? Diyor ki ikinci modda çalışırken kaç defa telefon, telefon şarj eder? Arkadaşlar on saat çalışıyor. E bir tanesini iki saatte şarj ediyorsa ne yaparım? Onu ikiye bölerim. beş tane telefonu şarj edebilir derim arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz bir tık daha değişik. Şöyle göstereyim sizlere de. Göksel yüz kırk dört sayfalık bir kitabı günde en az üç, en çok beş sayfa okuyarak beş haftada bitirmeyi planlıyor. Yani otuz beş günde bitirecek. beş haftada bitirmeyi planlıyor. Şöyle otuz beş. Hayaller, hayatlar. İlk üç hafta boyunca her gün dört sayfa kitap okuyor. İlk üç hafta ne demek arkadaşlar? yirmi bir gün boyunca dört sayfa kitap okuyor ve seksen dört sayfayı bitiriyor. yüz kırk dört sayfada seksen dört sayfayı okursa altmış bana kalıyor. Ancak geriye artık otuz beş gün kalmıyor. yirmi bir gün kitap okuduğu için on dört gün kalıyor. Tamam. Ve diyor ki Göksel kitabın tamamını planladığı sürede bitiriyor. Yani on dört günde bitireceğiz şimdi geri kalan altmış sayfayı. Göksel'in günde beş sayfa kitap okuduğu gün sayısı en çok A, en az B olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? Şimdi buradaki denkleme dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi üç saat pardon günde üç sayfa okudu, dört sayfa okudu ve beş sayfa okuduğu üç tane bilinmeyen var. Ben bunlara A, B, C desem. Bunların toplamı kaç gün vardı arkadaşlar? on dört gün vardı. A artı B artı C on dört. Bir insan günde üç sayfa okuyorsa kitap ve A günse üç A sayfa okur. Aynı mantıkla dört B, aynı mantıkla beş C. Eşittir altmış. Şimdi ben buradan ne istiyorum arkadaşlar? C harfinin en çok ve en az olduğunu bulmak istiyorum. Şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. B'leri yok edebiliriz değil mi direkt? Yukarıdaki denklemi eksiyle çarparsam, eksi dört ile çarparsam ve toplarsam eksi A artı C eksi elli altı altmış iki dört. Yani buradan ne çıktı? C eşittir A artı dört. Bu güzel bir denklem. Bunu kullanacağız. Şimdi ben A'ya sıfır versem. A'ya sıfır versem C'si dört çıkıyor. Gerçekten sağlıyor mu bakalım. Ee, o zaman A'ya sıfır, C'ye dört, B'ye on kalıyor arkadaşlar. Şöyle kırk, yirmi de bu altmış, A'ya sıfır verdim. Denk geldi. Tamam, dörde sıfır oldu. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. bir versem beş çıkar. Bu şekilde gidip e, dokuza beşte kalıyorum arkadaşlar. Neden kalıyorsunuz hocam derseniz bakın. dokuz beş verdiğim zaman bunların toplamı on dört yaptı. B'ye sıfır veriyorum ancak artık C'yi büyütsem ya da A'yı büyütsem B'ye negatif vermek zorundayım. Yani C sayısı dokuz, A sayısı da B'yi beşi geçemiyor. Peki B tam denk geliyor mu? Ona da bakmak istiyorum arkadaşlar. C'ye dokuz verdim. Şurada. C'ye dokuz verirsem kırk beş. Buna beş verirsem on beş, topladım altmış. B'ye de sıfır vermiş oldum. Tamam. Yani bu denklemde arkadaşlar bizim C sayısı en büyük dokuz oldu. Ona biz A demişiz. En az da dört oldu. dokuz eksi dörtten de cevabımız beş oldu arkadaşlar. İkili denklem kurduk. Umarım soruları anlatabilmişimdir. Bir sonraki günde görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.